Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Evil Doll adlı bir oyun oynayacağız. Hemen start diyelim. Ghost modda oynamak istiyorum çünkü oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Oyunu biraz araştırmak istiyorum. Hemen Ghost diyelim ve play tuşuna, play mi yazıyordu? Game mi? Continue. Hemen continue ne? Tuşuna basalım. Hemen ve oyun oynayalım ve alt kat, üst kat falan araştıralım abi. Tamam, buraya geçebiliriz. Day one, day bir, gün bir. Tamamdır. İyi gidiyoruz kanka.
Ha, ben hallettim, geç kalmadım. Ellerimdekiler çok ağır Yani temizledim.
Hemen.
Yıkanmadı.
Çok yavaşız.
Bir şey diyeceğim, sen şurada otursan sorun olmaz değil mi? Televizyona eğer bakmıyorsan tabii. Değil mi? Burada otur. Bakıyorsan eğer ben buraya otururum. Sorun olmaz.
Ay.
Güzel oluyor burada da. <laughs> Televizyon falan da açık oluyor.
Ne var burada? Oğlum bu müzik ne? Oğlum ben korkarım. Evet, bir karakterimize bakalım. Tabii gelemedi, gelirse bakarız. Kanka bayağı sürdü, sen gelmedin. Oha.
Bu ne oğlum, ben korkarım. Ay, adamın kötü bir yerine girdik. O ne oğlum? Neyse neyse. Oğlum ne oluyor? Oyun bug'a giriyor. Mesut. Tamamdır. Aha. Buraya bakalım. Crow var gerekiyormuş. Yes kanka. Güzel saklanma yerleri buluyoruz. Vay oğlum. Müzikten korktum. Akro var. Ver kanka. Oğlum bu kadar. Oha oha roket. Evet. Baktık. Aha. Evet. Hmm. Alt katı da gösterelim. Görün. Daha doğrusu. What çocuk? Ahmet Akey.
Oha kan. Ne kanı? Oğlum. Oo. Hmm, L alıyoruz. Biz metal anahtarı alalım. Alak. Bizi tabii üst kata yönlendirdi. Bu karakter G G. Oha, burada da kan var. Ay güzelim çocuk ne hale dönmüş. Kış kış kış. Oo! Bize bir roket verdi. Çocuğu mu vuracağız? Çocuğu vuracağız. Çocuk. Evet, çocuğu havaya uçuracağız. Çocuk gelmedi.
Evet çocuk, hazır mıyız? Hazırız abi. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, çocuğu havaya uçurduk ve size etrafı gösterdiğimi. Oh. Ay çocuğa yazık. Ay ayağı kaldı orada. Çocuk bana yapıştı. Evet, çocuk da öldü. Evet, çocuk böyle bir hal aldı abi. Evet arkadaşlar, Evil Doll diye bir oyun çıkmış ve biz bu oyunu size gösterdim ve görmüş oldunuz. Ee, her yeri gösterdim böyle. Ev güzelmiş. İnşallah videosunu getirebilirim. Canlı yayınımda bunu mu oynasam diye düşünüyorum. Ama e, e, videolarım e, da şu an başka oyunlar oynayabilirim. E, Evil Doll e, çocuğu havaya uçurduk arkadaşlar. Bayağı iyiydi ve etrafı da göstermiş oldum. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.